Çocuklar hoş geldiniz. Bugün eldeli çıkarmayı anlattım ama iyi anlatamadık derste. Siz de iyi konsantre olamadınız. Hemen kısa bir video çekelim dedim. Fazla vaktimiz yok. Hemen derse başlıyoruz. Çocuklar, çıkarma işleminde daha önce belirttiğim gibi her zaman birler basamağından başlıyorduk. Yani şu yuvarlak içine aldığım yer, dikdörtgen içine aldığım yer benim birler basamağımı oluşturuyor. Birler basamağı çocuklar. Her zaman buradan başlayacağız. İkinci bilmemiz gereken şey çocuklar, üstteki sayıdan alttaki sayıyı çıkaracağız. Üstteki sayıdan alttaki sayıyı çıkaracağız. Sakın alttakinden üsttekini çıkarmayın. Orada hesabınız yanlış tutabiliyor çocuklar. Hemen başlıyoruz. E, ikiden üç çıkaracağız. iki taneden üç tane çıkaracağız. Hemen şurada bir göstereyim çocuklar. iki taneden üç tane çıkarma. Yani şöyle bir tabak düşünün. Tabakta iki tane elma olduğunu düşünün. Çocuklar şu tabaktaki iki tane elmadan üç tane alabilir misiniz? Alamazsınız. İşte burada çocuklar bizim devreye onluklarımız giriyor. Hemen şurada birlikler üzerinde tekrar şu ikiden çıkma olayını görelim. Şu burası benim birliklerim. Buradan yapmıştık çocuklar çıkarmayı. ikiden üç çıkmaz demiştik. iki taneden üç taneyi çıkaramazsınız çocuklar. Çünkü iki küçükten şey iki üçten daha küçük oluyor. Hemen çocuklar yan tarafı gidiyoruz. Onluklarımıza gidiyoruz. Yani şurada yetmiş ikiyi gösteren on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmiş iki, yirmi üçü gösteren on, yirmi, yirmi üç çocuklar. Şuradaki yetmiş ikiden yani yedi onluktan bir tane onluk istiyoruz. Şuradaki şekillerden daha iyi göreceksiniz çocuklar. E, yedi tane onluk olan onluktan bir tanesini istiyorum çocuklar. Bir tanesini istiyorum. Onu nereye istiyorum çocuklar? Birliklerin yanına istiyorum. Yani bir tane onluk geliyor çocuklar. Yani burada iki vardı. on tane de geldi çocuklar. Burası oldu çocuklar artık on iki. on geldi çocuklar. Şuradan bir tane onluk buraya geldi çocuklar. Bakın çocuklar az önce yedi tane onluğu vardı değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tanesi gitti çocuklar. Şurada kaldı altı onluk. Artık burada yedimiz yok çocuklar. Bir tanesini verdiği için burada kaldı altı onluğumuz. Şimdi tekrar işlem, işleme başına dönelim çocuklar. on buraya vermiş, şey iki burada vardı. Yan taraftan bir tane onluk istedik çocuklar. Burası oldu on iki. Şimdi on ikiden üçü çıkaracağız. on ikiden üç çıkarsa kaç kalır çocuklar? Hemen geri geri sayıyoruz. on bir, on ve dokuz çocuklar.
dokuz. Şimdi yan taraftan az önce saydık ya altı onluk vardı. Şey yedi onluk vardı. E bir tanesini yan komşuya verdik. Geriye kalmıştı altı onluk. altı onluktan iki onluğu çıkaracaksınız. Yani şuradaki altı onluktan şu iki tanesini çıkarıyorsunuz çocuklar. Hemen şu iki taneyi çıkarayım. Bir tane de yan tarafa gitti çocuklar. bir, iki, üç, dört onluk kaldı. Daha doğrusu zaten altıdan ikiyi çıkarırsanız çocuklar siz de dört bulacaksınız. Cevabımız kırk dokuz. Şimdi bu örneği çocuklar bir tane daha yapalım. Bu kez şekil falan çizmeden yapacağız. Birazcık daha iyi, iyi anlatalım size bu örneği, konuyu. Hemen örneğimiz çocuklar seksen dörtten seksen dörtten on altı çıkaralım çocuklar. Dikkat ediyordunuz. Nereden başlıyorduk? Birler basamağından. Üstteki sayıdan alttaki sayıyı çıkaracaktık. dört taneden altı taneyi çıkarabilir miyiz çocuklar? Yani dört tane elmanızın olduğunu düşünün. altı tane dağıtabilir misiniz? Ya da altı taneyi kardeşinize, abinize verebilir misiniz? Veremezsiniz çocuklar, çıkaramazsınız. O zaman biz hemen ne yapacağız? Diyeceğiz ki komşu komşu bana bir tane onluk verebilir misin? Şuradan bir tane çocuklar onluk alacağız. Biliyorsunuz onluk on tane demektir çocuklar. sekiz onluktu. Bir tanesi gidecek buradan. Burası yediye düşecek. Buraya da on gelecek çocuklar. Şimdiki üstteki sayımız çocuklar on artı dörtten on dört oldu. Şimdi on dörtten altıyı çıkaracağız. on dörtten altıyı çıkaralım çocuklar. Hemen parmağımızı böyle yapıyoruz. on dörtten geriye doğru sayıyoruz. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz çocuklar. Burada kaldı sekiz. Şimdi yan tarafa geçiyoruz onluklara. Arkadaşlar burası bir tane onluk vermiş değil mi? sekizden yediye düştü. sekiz onlukken bir tane onluğunu yan tarafa verince yediye düştü. yediden bir çıkarsa çocuklar altı. Cevabımız altmış sekiz çocuklar.